Muhsin Yazıcıoğlu. Türk İslam aleminin önemli liderlerinden biri olan Muhsin Yazıcıoğlu, 1954 yılında Şarkışla'nın Elmalı Köyü'nde doğdu. İlk ve orta öğrenimini Şarkışla'da yaptıktan sonra Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesini bitirdi. 14 yaşında bir lise öğrencisiyken başladım bu mücadeleye. 1968'de lise öğrenimi sırasında siyasi çalışmalarına başladı. Şarkış'ta da Genç Ülkücüler hareketine katıldı. Üniversite eğitimi için 1972'de Ankara'ya geldikten sonra da Ülkü Ocakları Genel Merkezi'nde görev yapmaya başladı. Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı yapan Yazıcıoğlu, 1978'de faaliyete geçen Ülkücü Gençlik Derneği'nin de kurucu genel başkanı oldu. 1980 sonrası yapılan yargılamalarda da 5 yılı hücrede olmak üzere 7,5 yıl hapishanede yattı ve suçsuzluğu anlaşılınca beraat etti. Gözlerimiz bağlı olarak orada soyunduruldu. Tamamen soyundurulup yukarıda çengellere kolumuza konmuş olan kalasın kalasdan takıldık yani T şeklinde e, takılarak havada cereyana verildik. Ayaklarımızın altına sandalye konuyor. Ondan sonra e, hangi mevzu soracak diye soruyorlar. Tam onların arzu ettiği gibi e, ifade vermediğimiz takdirde sandalye altımızdan çekiyor, tekrar cereyana veriyorlardı. E ben 26 gün kaldım orada. Yazıcıoğlu 1987'de Milliyetçi Çalışma Partisi'ne girdi. 1991 milletvekili genel seçimlerinde Sivas'tan milletvekili seçildi. 1992'de Milliyetçi Çalışma Partisi'nden ayrıldı. Büyük Birlik Partisi'ni kurdu ve partinin genel başkanı oldu. Türk İslam aleminin en mühim liderlerindendir Sayın Yazıcıoğlu. Yani bu davanın aşığıdır o. Bütün ömrü boyunca bu güzel davaya Allah Kur'an'a hizmete, Kur'an ahlakıyla yaşamaya kendine adamış mübarek bir insan. Hep onun ahlakı Kur'an'dı, Kur'an ahlakıyla. Elinde Elinden nur akıyordu. Çok efendiydi biliyorsunuz. Evet, iyi, Yalan söylemez, kimsenin hakkında dedikodu yapmaz. Dürüstlük, efendilik, nezaket, nezahet, temizlik, terbiye hepsi üzerindeydi. Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Cenab-ı Allah yarınız ve yardımcınız, sevgili Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, önderiniz, Kur'an rehberiniz olsun. Hepiniz, birbirinizi, hep beraber birbirimizi, Cenab-ı Allah, Allah için sevmeyi, Allah için Allah'ın düşmanlarına buğz etmeyi, Allah için ayrılmayı, Allah için birleşmeyi, Allah için yaşamayı, Allah için mücadeleyi, Allah için ölmeyi nasip etsin. Yazıcıoğlu 25 Mart 2009 günü seçim çalışmalarını yürütmek üzere helikopterle Kahramanmaraş'ın Çağlayan Cerit ilçesinden Yozgat'ın Yerköy ilçesine giderken kaza geçirdi ve helikopteri düştü. Yazıcıoğlu bu kazada şehit oldu. Vasiyeti üzerine cenazesi Taceddin Dergah'ın bahçesine defnedildi. Ben sonsuzluğu düşünüyorum. Ey sonsuzluğun sahibi sana ulaşmak istiyorum. Eğer Muhsin Yazıcıoğlu'nu kastediyorsanız o Ulubatlı Hasan sancağı dikti. Şimdi fetih vakti inşallah. Yani ilmi ve kültürüyle bilgiyle bir fetih meydana gelecek. Bir tane şehit verdik. Milyonlarca e, Muhsin Yazıcıoğlu Türkiye'ye dağıldı şu an. Bir tane şehit var ama milyonlarca e, Muhsin Yazıcıoğlu oluştu şu an. Onun için bu çığın önünde bu kasırganın önünde hiçbir güç duramaz. Muhsin Yazıcıoğlu, Türk İslam Birliği'nin kurulmasını istiyordu. Efendimiz buyurmuyor mu? Ayrılıkta azap, birlikte hayır var. İşte biz de birlik olalım dedik. Kimin birliği? Benim partimdekilerin birliği değil. Olsa ne yazar? Ülkücülerin birliği değil. Olsa yetmez. Ben Doğulusu, batılısı, Kürdü, Türkmeni, Alevisi, Sünnisi. Bu mübarek toprakta ezan sesiyle ve al bayrağın altında bir olsun istiyorum. Beraber mutlu olalım diyorum. Birlikte mutlu olalım diyorum. Türk dünyasıyla birleşsek diyorum. İslam coğrafyasıyla beraber olsak diyorum. Benim hayalim Türkistan medeniyeti, Türkistan birliği olsun dedim. Sayın Yazıcıoğlu tüm ömrünü Kur'an ahlakının yeryüzünde hakim olması ve Türk İslam Birliği'nin bir an önce kurulması için yaptığı çalışmalarla geçirmiştir. Yazıcıoğlu davasına sadık, gerekirse zorluklarla mücadele etmekten çekinmeyen bir liderdi. Bu özelliğini kendisi de şöyle ifade ediyordu haksız bir dava uğruna sultanlık yapacağıma, gerekirse haklı davada tek başıma yürüyeceğimi söylüyorum. Türk milletine olan coşkulu sevgisini ve milletimizin bölünmez bütünlüğüne olan inancını ise şöyle ifade etmişti. Ben Türk'üm, Türk, Türk esir olmaz. Ben Türk'üm, Türk devletsiz Türk olmaz. Ben Türk'üm, Türk bayraksız olmaz. Ben Türk'üm. Türk esanssız Türk olmaz. Ben Türk'üm. Türk hürriyetsiz olmaz. Muhsin Yazıcıoğlu, Türk İslam Birliği'nin kurulmasına olan özlemini yaptığı konuşmalarında açıkça dile getirmiştir. Bizi mutlu edecek şey Türk İslam medeniyetidir. Yeniden Türk İslam değerleri etrafında kenetlenerek kendi kültürümüzün ve değerlerimizin istikametinde bir medeniyet inşasını başarabilirsek, o zaman dünyanın güç merkezi olacağız. Bunun için de önce Anadolu diyoruz, önce Türkiye diyoruz. Kürt, Türkmen diye bizi bölmek istiyorlar. Alevi, Sünni diye bölmek istiyorlar. Şücü, Bucu diye bölmek istiyorlar. Halbuki biz Kürdüz, biz Türkmeniz, biz Çerkeziz. Biz Boşnaz. Biz Azeriyiz. Biz Alevi'yiz. Biz Sünni'yiz ama hepimiz hep beraber bir Türk milletiyiz. Bizim bizim vatanımız bir, bayrağımız bir, devletimiz bir, dinimiz bir. Mevle'miz bir, secdemiz bir, kitabımız, peygamberimiz bir, Allah'ımız birdir. Peygamberimiz birdir, kitabımız birdir, Allah'ımız birdir. Bu kadar birin içinde nasıl ayrılık kayırı olabilir? O e, Muhsin Yazıcıoğlu şehidimiz, Türkistan Birliği'nin ateşini yaktı. O diyor ya bir şiirinde, ben üşüyorum diyor. Bu ateşle herkesi ısıtacak artık Allah'ın izniyle. Yaktı bu ateşi. Türkistan Birliği'nin e, o güzel sıcak ateşinde e, hepimiz ısınacağız. O da cennette Hazreti Hamzalarla, Hazreti Ali ile e, güzel bir ortamda e, inşallah bizleri görüyordur. İnşallah. i̇nşallah. Bir hayalim var. Kürt Türkmen, Alevi Sünni ayrımı olmadan zengin, fakir, yoksul ayrıcalığı görülmeden imtiyazsız, sınıfsız, kaynaşmış bir Türkiye istiyorum. Kısacası Adriyatik'ten Çin e kadar kaynaşmış, güçlü bir Türk dünyası hayal ediyorum. Hayal ediyorum.